İbo.
Sen oynuyor.
Herkes, herkes, herkes. Boş yok.
Gel İboş.
Ne şehit ne gazi gitti.
Mustafa.
Niyazi diyelim hesabı arkadaşlar.
Sen çek o arkadaş
Tamam ayakkabı giy.
Cara içmeyelim içeride ya.
Otursun yani. Oyuna iştirak etti arkadaş.
Ne diyor oğlum ya?
Merhaba.
Ortaya bakacağım hadi o yüzden.
Abi.
Ahmet, Ahmet. Ahmet. Cengiz'e de, Cengiz'e de.
Gel Cengiz buraya.
Lan.
Cengiz abi.
Şşş. Gelsene.
Malzeme getireceğim abi.
Malzeme daha erken gel.
Getireceğim.
Malzeme geldi de Cengiz.
Neyse o yaşadı. Ne öyle lan ben parayı?
Valla biz de bilmiyoruz abi.
Sadıç'tan başlayacaksın kardeş.
Şimdi baştan.
Sadıç söyleyecek veya damat söyleyecek paşa.
Sadıç'tan başlayacaksın.
Lan baştan sağ baştan sağ gelsin ya.
Sadıç'tan başla.
Ya Sadıç ya damat. Biri başlatacak arkadaş oyunu.
Sen, Serdar'a Serdar'a
Ya söylesin tamam ya bu birini söylesin tamam.
Sadıç söylesin bilemezse diyor ya.
Arkadaş.
Söyle.
Sadıç.
Tamam söyleyin.
Ahmet önce bir tane yapıştır eline.
Yalnız para kimdeyse çıkarıyor ha. Şey
Var var ama var.
Ben
Oraya geç, sen de oraya geç.
Yok bana da vuruyor.
Gençlerin hepsi oynuyor mu?
Olmaz.
Al sen
Nurettin de. Ya gördün mü? Perişan oluyor. Ahmet demiyorsa. Öğretmenim söyleme ha. Yavaş.
Olmadı ya.
Ne olmadı olur mu be?
Çektim arkadaş.
Yedim abi gel onu da yiyeceğim. Çok yedik sen şey yapma.
Bana mı de?
Yavaş ol lan hoca.
Feyzi dediler.
Serdar abi.
Serdar abin yok.
O oynamıyor mu?
Serdar olmaz.
O zaman
Yerim bile gözüm
bu abi de.
E kimde lan bu para? Herkes söylendi oğlum.
Söylemeyenler var.
Söylemeyenler söyleyeyim.
Söyleyeceğim mi?
Ya elini nasıl oldu ya?
Hacı
Yaklaşmayacak mı olacak ya? Cengiz abi dedi ya.
Yok lan bana şey yapmadı.
Gel gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun gel lan bak ama.
Şey getiriyorum lan.
Adam seni söylüyor.
Bana koydu mu da arkadaş Allah Allah sen de ya.
Herkese koyacak.
Allah Allah.
Alo.
Az şöyle açın da.
Şişirdim hala Ahmet'e mi? Şişirdim koydum ya.
Gelsene lan şuraya ama. Kimdeyse ilk seferde çarp.
Hangisi? Hayırdır?
Onda onda.
Bence de onda var ya.
He.
Çay geldi tamam biraz.
He, tamam ben söyleyeyim ona.
Aram verdim.
Burada burada gitmedi.
Olmaz.
Çay önümüzde
He.